Selam arkadaşlar.
Evet, selam arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada yavru kedilerimiz ve Marshmallow'un evini diziyoruz.
Arkadaşlar buraya bakın, burada yavru kedimiz.
Marshmallow. Nerede yavru kedilerimiz? Burada. Dur dur, eziliyorlar. Ne yapıyorsun? Dur anneciğim.
Şuraya giriyordu.
Tamam, ezilmesinler. Bekle. Rahatsız etme kedileri.
Alıyordum ben.
Onlar şu anda hiç çok mutlular gibi gözüküyor.
Annesini de.
Sallansınlar burada. Şimdi biz kedilerin evini dizayn edeceğiz. Gel bakalım, önce burayı çıkartalım.
Evet arkadaşlar.
Ne var? İçeride bir tane bir şey var. Burayı düzeltiyoruz. Şu Tanju'nun dalış kemerini, dalış eşyalarının yanına atıyoruz. Anlaştık mı? Şu da paleti Tanju'nun. Paletini de alalım. Şimdi şuraya koyalım. Birazdan gölgeye koyarız. Ne var orada? Kolisi mi? Hiç onu kaldırma, kaldırma. Mikrop kapacaksın. Kaldırma. Kutuyu almamız lazım direkt. Yardımcı olabilir misin kutuyu almamız için?
Alabilirim.
Buradan çıkartmamız gerekiyor kutuyu. Evin içinden çıkarttık ama burada havuz olduğu için kediler de buraya düşebilir diye düşündüğümüz için evi düzelteceğiz. Diğer tarafa çevireceğiz ve buraya kediler için yeni bir yatak koyacağız. Bu da hala içinde bebeklerini arıyor. Şimdi bu evi döndürme zamanı. Tek başıma yapacağım. Tanju yok. O yüzden böyle sürükleye sürükleye yapacağız. Buraya. Ay, Tanju'nun şişini düşürdüm. Eva, bebeklere sen bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum.
Anne tedirgin olmasın.
Anne.
Salla sen onları, ben bunları yaparken. Döndürdüm ama şunlar açık kalmış. O yüzden tam yaslayamadım arkadaşlar. Şimdi bunu böyle iyice iteceğim. Bunu da iteceğim. Hı, tamam. Buraya şimdi yatak koyacağım. Yatak koymadan önce şöyle bir şeyimiz var. Bunu da bunun içine yerleştireceğim. Kediler rahat etsin diye. Hı. Şöyle yerleştirdim. Güzel değil mi? Buraya şimdi yem ve su kabı da koyacağız. Marshmallow, ne yapıyorsun anneciğim orada? Yer arıyorsun herhalde kedilerin için. Gel, ben size yer yapıyorum. Eva, ne yapıyorlar? İyiler mi?
Aralara girmeye çalışıyorlar.
Oy oy. Bekleyin, hemen geliyorum sizin yanınıza. Eva koruyor onları. Şöyle bir yatağımız var. Ne oldu? Dikkat et düşmesinler.
Biri yere inmek istiyor anne. Yere.
Burası çok mu sıcak olur Eva ya acaba yavrular için? Ay, marshmallow ayağımın altında kaldı. Dikkat et, dikkat et kedilere. Serseri kediler. Marshmallow, size yatak yapıyoruz. Şu da pireler için bir sprey.
Ne oldu?
Bunlar bana doğru geliyor.
Koru onları. Ama çok da yaklaşma çünkü pirelenmişler.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bunu da kurmamız gerekiyor ve buraya da lavanta yağı sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu tarafa doğru koymayı düşünüyorum. Burayı kapatsın diye. Şurada çünkü kedi giriş çıkış yeri var ya. Oradan çıkmasınlar diye. Bunu buraya koyacağım böyle. Şöyle yapayım.
Kardeş.
Hı, tamam. Böyle oldu değil mi? Güzel oldu.
Bunlar çok yaramazlık.
Yaramazlık mı yapıyorlar? Bundan sıkalım biraz evlerine.
Anne çok
Acaba tüy koruyucu diyor. Tüylerine de sıkabiliyormuşuz. Olmazsa birazdan tüylerine de sıkarız. Şöyle bir evlerine sıkalım. Bakın. Güzel güzel. Burası lavanta koktu hep. Mis gibi koktu. Anneciğim dur bakayım, göreyim bir, göremedim. Ay inanmıyorum. Eva hepsini kucağına almış.
Üçünü birden aldım.
Anneciğim pireleneceksin ya en sonunda. Marshmallow getir bakalım bebekleri şimdi.
Üçünü birden alıyorum.
Acımasın canları, ben yardımcı olayım. Ben yardımcı olayım.
Aldım.
Ver bana.
İkisini de ben
Gel bakalım. Sen bir gir bakalım içeri.
elimle götürürüm.
Ay ay çabuk, panik oldu kediler.
Anne beni sen tut.
Ver bana. Tamam, gir Marshmallow'un yanına koy hemen. Tatlışlar sizi.
Ne oldu?
Yer yapalım derken biraz huzursuz ettik galiba.
Anne ne?
O da normalinde kumunun altına seriliyor kedilerin. Tamam, sen artık oradan çıkıyorsun.
Anne yavrum.
Kediler birazcık huzur bulsunlar burada annelerinin yanında.
Anne yanlarında kalmak.
Ama bu kadar yanlarında kalamayız. Birazcık dinlenmeleri gerekiyor. Baksana hemen uyudular. Gördün mü? Çok uykuları gelmiş.
Anne
Marshmallow beğendin mi burayı?
yanlarında kalacağım biraz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onların hala piresi olduğu için sen yanlarında kalamazsın.
Anne.
Önce onların pirelerini de temizlememiz gerekiyor.
Evet doğru.
Ya ama bugün yapamayız onu. Onun için babana ihtiyacımız var.
Babam gelin yaparım.
Evet, biz şimdilik havuza girelim mi seninle?
Oy oy oy.
Çok sıcak oldu. Baksana onlar da korktu.
Anne ben şimdilik yerde kal.
Anneciğim şunu kurtarır mısın? Kafası sıkışmış oraya, boğulacak.
Ay.
Annesine doğru döndür. Oraya kafasını koymuş. Nefes alamıyor ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Karnı böyle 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 oluyordu. Bir de gözleri de dışarıda ha. Marshmallow beğendin mi kızım burayı? Eva Marshmallow sevdi galiba değil mi?
Şöyle biraz daha yukarıya alalım.
Oy tatlışlar ya. Çok güzelsiniz.
Anne kaçmaya çalışıyor.
Kurtar kızım. Hadi artık çıkalım.
Hayır.
Ama biraz onları yalnız bırakmamız lazım. Ay Eva da kıyamadı.
Yanlarına gitmek.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben buraya pire damlaları falan sıktım anneciğim ya.
Tamam.
Birazcık rahat bırakalım kedileri, dinlensinler, olur mu?
Zaten buradalar ya, sürekli severiz, olur mu? Baksana dışarı çıkıyorlar ya bunlar.
Bugün sevmeyiz.
Aa, Eva dışarı çıkmaya falan başladılar. Acaba alttaki minderi alsak mı, ne yapsak ya?
Ama
Almayalım mı? Baksana yine kafasını gömdü. Şunu kurtar.
alalım. Alalım bence.
Bak dışarı çıkıyor, dışarı çıkıyor.
Çıksın, bir şey olmaz.
Annesi sokar zaten. İçeri zaten yürümeyi öğrenmişler ya.
Evet.
Artık yandık, bahçede bıdır bıdır gezer bunlar var ya.
Evet. Bıdır bıdır.
Bıdırcıklar.
Anne nasıl geliyor?
Bugün Marshmallow hangisini getirdi bizim eve ya? Gözü çok kötüydü, hatırlıyor musun?
Şu.
O muydu? İltihaplıydı. Annesi temizlemiş sonra değil mi? Şu anda iyi.
Şuydu şuydu.
O muydu? Aa, Marshmallow da kuyruğuyla seviyor kızını, çocuğunu. Bakın bakın şunun tipine bakın. Hepsi kafasını gömüyor arkadaşlar. Ne oldu? Tatlış. Tırnakların çok uzamış. Tamam tamam.
Anne şöyle göstereyim, bak bak.
Al annesi. Oy çok güzel.
Çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Şu da çok güzel, şu da.
Hepsi çok güzel ya.
Yine gömdü.
Yine kafayı gömdü.
<laughs>
Şaşkın mısınız ya? Oraya kafanızı gömüyorsunuz. Nefes alamıyorsunuz. Bakın üçü de aynı yöne doğru gidiyor. Sonra nefes alamıyorlar değil mi? Bak bak. Marshmallow ne yapıyor senin bu bebeklerin kızım? Ne yapıyor kızım bebeklerin? Eyvah, hepsini kurtardı. Arkadaşlar çok tatlılar ya.
Ne yapıyorsunuz sizin ikiniz de?
Bunların artık bir şey söyleyeceğim ya. Bunları aslında yan bahçeye koymak gerekiyordu. Orası da çok güneş oluyor ya.
Evet.
Bunların kuma da ihtiyacı var.
Evet.
Kuma kaka yapmaları gerekiyor.
Evet.
Daha bilmiyorlar şu anda, anneleri popolarını temizliyor ama tuvalet eğitimi almaları gerekiyor. Bak bak, meme emiyor annesinden, acıkmış. Hadi bakalım. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.